Merhaba çocuklar. Sizlere asal çarpanları anlatacağım. Sadece bire ve kendisine bölünen sayılar asal sayılardır. En küçük asal sayı ikidir. Asal çarpanları ayırırken bölen algoritmasını kullanacağız. Bölen algoritmasında en küçük asal sayı ikiden başlarız. Örneğimizde gördüğünüz gibi iki ile bölmeye devam ediyoruz. Ta ki bölünmeyene kadar. iki ile bölünmezse sıradaki asal sayı üç ile devam ediyoruz. Bulduğumuz sayıları üslü biçimde gösteriyoruz. Şimdi sıra sizde. kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını bulun.